Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz, ondan son dakika haberlerini alalım bakalım neler yapıyormuş hayatında, neler oluyormuş, şöyle bir bakalım istedim. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlar için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin hayatlarınıza inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah. Bakalım son dakika haberlerinde neler varmış bu aklımızdaki kişinin. Hadi bakalım anlatsın bize neler var, neler neler. Biz bilmiyoruz değil mi? Şöyle bir öğrenelim bakalım neler söyleyecek haberlerde bize. Evet. Şöyle yapalım. Katina ile bakacağım bu arada. Ee, onu da söyleyeyim canlarım. Tabii sizler bu arada alma verme dengesini korumak adına bir beğeni, bir yorum, bir takibi bana çok görmezsiniz herhalde diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Son dakika haberlerinde neler varmış? Biraz fazla kart alacağım buraya. Evet, şuradan da alalım. Bu arada çok soruluyor, özel seans veriyor musunuz diye. Özel bakıyorum canlar. Bunun için özelden mesaj atabilirsiniz. Gerekli bilgiler paylaşılacaktır. Evet, bakalım Katina ne söyleyecek bize? Son dakika haberlerinde neler var orada? Neler oluyormuş? Sizler dilerseniz buraları kaydırabilirsiniz. <clears throat> Beklemek zorunda değilsiniz. Ama benimle birlikte uyumlanmak isterseniz de devam edebilirsiniz tabii ki.
Artık bazı uyarıları yapmaktan yorulduğum için <laughs> siz artık biliyorsunuz bence. <clears throat> Evet, kartlarımızı oluşturdum. Bakalım son dakika haberlerinde neler var, orada neler oluyormuş hep beraber görelim. <clears throat> İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı. Çok kuşkulu ve şüpheci yaklaşıyorum bir şeylere. Ama sana sadakatim hala devam ediyor diyor bu aklınızdaki kişi. Üy, güzel. Hala sadakatimle, bütün bağlılığımla sendeyim diyor. Vücudumdaki her hücre senin, benim sonsuza dek mutluluğum olduğunu söylüyor diyor. Vücudumdaki her hücre sonsuza kadar mutluluğumun sadece senden geçtiğini söylüyor diyor. Ve senin sevgine ihtiyacım var diyor. Sevilme ihtiyacıyla geldi. Senin şefkatine de ihtiyacım var diyor. Üf, güzel. Birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyim, deneyim, deneyimleyebileceği, ay konuşamadım bakar mısın? Okuyamadım da konuşamadım da. En güçlü, en derin ve en saf sevgi şeklidir. Birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyimlediği en güçlü, en derin ve en saf sevgi şekli diyor. Bak sen. Sadakat ve güven. Bakar mısınız? Burada da sadakat ve güven var. Burada da sadakat ve güven diyor. Benim diyor sadakatimden, sevgimden diyor şüphe etme diyor. Ve çaresizim, bazı şeyleri çözemiyorum diyor. Vay. Peki burada ne diyor? Yüksek benliklerimize güvenmen gerekiyor. Onlar tam olarak hangi deneyimlerin bizi tekrar bir araya getireceğini biliyor. Ben akışa teslim oldum, sen de akışa teslim ol. Her şeyin en güzelini Yaradan bilir diyor. Seni hem tutkulu hem de ihtiraslı bir şekilde çok özledim diyor. Ve bir tarafım seni o kadar çok merak ediyor ki diyor, seni takip ediyorum, seni saklıyorum diyor. Bak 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 haberlere bak sen. E peki Atem Deva, Sah, Ay kartı, Dare. Yani e, canlar son dakika haberlerinde burada bir dişil enerji var ki bencil, kendinden başka hiç kimseyi önemsemeyen, paraya, lükse, gösterişe bayılan bir dişil enerji var.
Bir tarafında da yasak ilişkilerin eril enerjisi olan Sah var. Demek ki burada üçüncü bir kişi durumu çok baskın. Yani birileri bir dahil olmuş. Ve kişi kendini ruhsal olarak çok kötü hissediyormuş. Ama birazcık akıl kurnazı böyle şey yaparak e, kurcalıyor bir şeyleri, merak da ediyor. Bu durumu nasıl toparlarım, kendimi nasıl toparlarım, bu enerjiden nasıl kurtulurum diyor son dakika haberlerinde. E bir tarafta da böyle Parsadra var. <laughs> Meraklı meraklı diyor, bakıyor, duruyor, düşünüyor. Bakar mısınız? Yılan kartı. Hatem Deva bayağı bir zorlamış. Köpek kartı ve yıldızlar. Ben hayatımın içerisinde artık huzur istiyorum. Sürekli böyle sessiz sessiz bekleye bekleye bir merakla bekleyen, işte sürekli paradan başka hiçbir şey düşünmeyen, ihanetler, yalanlar, dolanlar, arkadan iş çevirmeler, bir sürü katakulliler çevriliyor. Benim hayatımda ihanetler de var. Burada arkadaş çevremle ilgili sorunlarım da var. Çevresel bir faktör. Onların bana ne kadar sadık olduğunu düşünüyorsam da bir o kadar bunun yanılgısını yaşıyorum. Hayatımda güzellikler istiyorum ben artık. Ben bu durumun dışına çıkmak istiyorum. Eğer hayatımdaki bu toksitlik, bu bana hizmet etmeyen bu durumda kaldığım sürece biliyorum ki ben mutlu olamayacağım. Ben hiçbir şekilde ilerleyemeyeceğim. Bakar mısınız? Çok gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Abanoz geliyor. Derin bir üzüntü var. Yani burada ihanete uğramış, birileri arkasından iş çevirmiş, yalanlar konuşmuş, onu incitmiş, onu kırmış. Ve enerjisi burada İsfahan'la geliyor. Daha çok tutkusal olarak sizi çok fazla özlüyor olabilir. Evet, gelenekler, görenekler, aileler, evlidir vesairedir, bir şeylere Turan çok şey yaklaşır. Hani mantığını devreye sokmaya çalışır. Şimdi bu kolektif bilinç olduğu için burada çok farklı karakterlerin yansıması da çok normal. Ve burada Nil Nehri geliyor ki artık kişi bir yola çıkıyor canlar. Yani burada toksitlik var, burada çıkarlar, burada ihanetler, burada yalanlar, dolanlar, bir sürü dalavereler var. Artık bu durumdan çıkmak istiyor, bu durumdan kurtulmak istiyor. Aslında bu hatayı kendi yaptığını biliyor. Bu durumun içerisine kendi düştü. Demek ki şu anda son dakika haberlerinde hayatında bir Atem Deva var ki böyle ya vereceksin ya vereceksin o parayı. O çünkü lüks istiyor, o şaşa istiyor, o istiyor da istiyor. Ama kendisi ne yapıyor? Bunu bile bile bu durumdan çıkamıyor.
Bakar mısınız? Yani ihanetler, yalanlar, dolanlar, bir sürü şeyler var. Kendinin ruhu, kalbi çok başka yerde, bedeni çok başka bir yerde bu kişinin, aklınızdaki kişinin canları. Evet, son dakika haberleri böyle geldi. Yolunuza ışık olsun, şifa olsun. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Unutmayın, en değerli şey sizsiniz. Kendi akışınızda, kendi özdeğerinizde kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.